İşte Fon'dan merhaba. Bu bölümde küresel ekonomiyi, Türkiye ekonomisini, bu küresel ekonomik görünüm ve Türkiye ekonomisinin görünümü çerçevesinde hangi fonlara yatırım yapılabilir, hangi varlık sınıfları öne çıkabilir bunu konuşacağız. İki değerli konuğum var. İş Portföy Genel Müdürü Tevfik Eraslan. Tevfik Bey hoş geldiniz.
Barış Bey hoş bulduk.
Ve İş Portföy Genel Müdür Yardımcısı ve Baş Ekonomistimiz Nilüfer Sezgin. Nilüfer hoş geldin.
Hoş bulduk Barış.
Ben izninizle Tevfik Bey önce Nilüfer'le başlayacağım. Nilüfer, şimdi küresel ekonomiyi pandemi sonrası dönemi konuşuyoruz. Bol para, Fed'in işte faizleri sıfıra kadar indirmesi, Avrupa Merkez Bankası'nın indirmesi, bütçe destekleri, mali destekler bir taraftan, aşılama devam ediyor, toparlanma beklentileri var 2021'e. Ben ufak ufak başlıkları söyledim ama söz sende, nasıl bir küresel görünüm var?
Şöyle bir baktığımda hani dört tane ana başlığın aslında küresel piyasaları ve yatırım temalarını aslında etkilediğini görüyorum. Bunlardan bir tanesi senin de bahsettiğin gibi dünya ekonomisindeki toparlanma. Bu gerçekten de çok şaşırtıcı boyutlara ulaştı bu toparlanmanın düzeyi. İlk etapta hani pandeminin böyle en yoğun etkilediği Mart, Nisan döneminde yapılan tahminlere bakıyoruz. Hatta ondan sonrasında Ekim'e kadar yapılan tahminlere bakıyoruz. Bir de bugün geldiğimiz noktaya olumlu bir sürpriz yaşandığını görüyoruz. IMF bile 2020 yılı için daralma tahminini yukarı, yani daha olumlu bir seviyeye revize etti. Birçok yabancı yatırım bankasında yine küresel büyüme tahminlerinde olumlu yönde revizyonlar yaptığını görüyoruz. Bu tabii nasıl oldu? Çok şaşırtıcı değil. Hani devasa boyutta aslında teşvikler verildi. Hem para politikası teşvikleri hem mali politika teşvikleri diye baktığımız zaman hani daha önce görülmemiş boyutlarda milli küresel GDP'nin gayri safi yurt içi hasılanın %20'sini aşan boyutlarda teşvikler verildiğini görüyoruz. Bu tabii çok önemli bir etki yaptı bu büyümenin olumlu yönde gitmesi için.
Yani sadece Amerika için %6, %7'ler telaffuz ediliyor. Sanki Çin büyümesinden bahsediyoruz 2021 yılı için.
Doğru. Ve de aslında verilen teşviklerin de sadece boyut olarak analiz edilmesi yeterli olmuyor. Aslında niteliğine de bakarsan hepsi birbiriyle senkronize çalışan ve birbirini tamamlayıcı roller üstlenen teşviklerdi. Yani bir yanda para bol ama o paraya kimse dokunmak istemeyebilirdi. Orada hükümetler devreye girip riskin bir kısmını üstlenen kredi destek politikaları geliştirdiler. Ya da işte mali politikalarla desteklendi gibi. Şimdi 2021 yılına girdiğimizde de bu eğilimin devam edeceği tahmin ediliyor. Neden? Çünkü teşvikler bir kere devam ediyor. Hayatımızdan hemen çıkmıyorlar. İkincisi aşı çalışmaları hızla hayatımıza girdi ve aşılanma başladı. Fakat burada tabii Önemli bir unsur bence gözden kaçırılmaması gereken, aşıdan da bağımsız olarak iş yapış şekilleri ve hayatı idame etme şekilleri bence pandemiyle ortama da biraz daha adapte olmaya başladı. Bunu nereden anlıyoruz? Mesela Mart-Nisan'da vaka sayıları artarken mobilitenin, yani hareketliliğin dünya çapında hızla aşağı geldiğini ve ani bir kapanma yaşandığını gördük. Ama bu defa yine vaka sayıları artıyor. Hatta Mart-Nisan dönemindekinin bile aştığını gördük. Ama buna rağmen mobilitedeki düşüş o kadar kuvvetli olmadı. Bu sefer ani bir kapanma yerine nerelere dokunuş yapılması gerektiği daha iyi tespit edildi. İşte hijyen tedbirleri, teknolojiden biraz faydalanılarak vesaire hayatın durması engellendi. Bütün bunlar tabii 2021 yılı büyüme performansı açısından da ümitleri canlı tutuyor. Ama piyasalar onu fiyatladı zaten. Piyasa önüne bakıyor. Yani 2021 sonrasında ne olacak? Bu büyüme performansı, olumlu performans 2021 sonrasında taşınabilecek mi? Biraz yatırım temalarını bence bu da etkiliyor.
Evet. Bir de 2021 sonrasında, hatta bu yıl sonuna doğru acaba bir Fed, Amerikan Merkez Bankası'nın desteği, Avrupa Merkez Bankası'nın desteği geri çekilecek mi? Tabii en önemli oradaki sinyal de Fed Başkanı Powell'dan acaba işte tahvil alım programı azaltılacak mı? Öyle bir sinyal gelecek mi diye merak ediliyor.
Doğru. Aslında ikinci ana başlıkta tam da senin bahsettiğin konu. Tamam, büyüme iyi gidiyor olabilir. 2021 sonrasında da bu arada büyümenin taşınacağı yönünde genel bir görüş var. Ama peki o zaman bu büyüme, bir de aşı geldi hayatımıza. Hayat bir anda çok normalleşir de aşırı bir ısınma olur ve enflasyonist etkiler yaratır mı? Bu da merkez bankalarını aniden frene basmaya zorlar mı endişesi var. Ama benim görüşüm, yani hem sadece Fed'e de bakmıyorum. İşte Yellen, Powell ve Biden aslında üçü bir araya geldiğinde Amerika'da böyle tam istihdam gibi bir hedefleri var ve bu hedefe de varabilmek için güçlü bir şekilde destekleri ben devam ettireceklerini ve hali hazırda da bu yönde mesajlar verdiklerini görüyorum. Zaten Fed'den gelen açıklamalarda bu parasal desteklerin mevcut hızında uzun bir süre devam ettirileceği, çıkış senaryoları görülmeden de, pandemiden çıkış görülmeden de bu konuda bir aksiyon alınmayacağı yönünde. Dolayısıyla yani oradan da ben çok piyasaya böyle bir negatif etki geleceğini veya şu anki havayı bozucu bir şey yaşanacağını oradan da çok düşünmüyorum. Bir de aşı var. Aşıyla ilgili gelişmelerde hani hayatı acaba hani üçüncü başlık olarak bir anda mı normalleştirecek yoksa orada daha yolumuz var mı? Hani orada çok aşılamaya baktığın zaman bazı ülkelerde nüfusun %4'ü aşılanmış. Bazı ülkelerde işte %18 gibi, mesela İngiltere'de yüksek rakamlar görüyoruz. Bazı ülkelerde 60-70 görüyoruz. Birkaç böyle örnek var.
İsrail çok ileri bu noktada aşılama konusunda.
Aynen. Ama orada da mesela vaka sayılarının tekrar arttığı gözleniyor. Dolayısıyla hani Ne kadar koruyucu olur, ne kadar sürede hayatı normalleştirebilir bu aşının başarısı. Hani bunlar bence biraz daha belirsizliğini koruyor. Bu başlıkların akabinde de belki de en kritik konu da tabii hisse senedi piyasaları başta olmak üzere birçok piyasada değerlemeler çok yükseldi. Yani 2020 yılı müthiş bir getiri yılıydı birçok piyasa için. Burada tabii hemen akıllara şey sorusu geliyor. Tarihsel olarak da baktığın zaman değerlemeler standartların öyle bir üzerine çıkmış ki acaba bir düzeltme gelir mi? Bir düzeltme ihtimali olabilir. Ama bizim görüşümüz bu tarihsel olarak yüksek değerlemeleri destekleyecek bir devasa teşvik ortamı var. Büyüme de iyi gidiyor. Dolayısıyla hani özellikle FED tarafından bir erken sıkılaşma hamlesi gelmediği sürece biz bu açıdan da bir süre daha olumlu performansın sürebileceğini değerlendiriyoruz diye söyleyeyim.
Peki ben artık Tevfik Bey'e <laughs> döneyim izninle. Tevfik Bey, şimdi Nilüfer anlattı bize. Tabii onun baş ekonomist kimliğiyle bütün her tarafa dokunan, bütün dünya ekonomilerini izleyen Türkiye ekonomisti de birazdan soracağım. Gözlemlerini anlattı. Sizin tarafa döneyim. Şimdi bu dönemde peki nasıl temalar öne çıkacak? Nasıl yatırım araçları, hangi yatırım temaları öne çıkacak? Nilüfer'in anlattığı bu dünya ekonomisi, küresel ekonomi çerçevesinde.
Barış Bey, şimdi burada Nilüfer Hanım'ın söylediği ve altını çizdiği en önemli konunun aslına bakarsanız mali teşvik ve parasal teşvik programlarının olduğunu görüyoruz. İkisi kabaca 23 trilyon dolarlık bir paket ve bu da dünya gayri safi milli hasılasının %20'sinden daha büyük bir tutara tekabül ediyor. O nedenle önümüzdeki dönemde finansal varlıkların ya da her türlü varlığın fiyatının belirleyicisinin bu ortalıktaki fazla para olduğunu ben değerlendiriyorum. Nilüfer çok güzel söyledi. Önümüzdeki dönemde Fed'in bu paraları geri çağırma hızı aslına bakarsanız bizim bu varlıklarla ilgili fiyat öngörümüzü de büyük oranda belirleyecek temel unsur diye ben görüyorum. Buradaki bizim genel olarak yaklaşımımız da bir kere Fed önümüzdeki günlerde doğrudan çok hızlı bir şekilde faiz arttırımına geçmeyecek. Bunun için 2023 gibi bir tarih öngörüyoruz. Diğer taraftan da tapering dediğimiz, yani piyasaya verdiği parayı azaltma ya da piyasadan varlık alımını daha az miktarda yapma. Bu musluğu kapatma değil, bir şekilde musluğu kısma diye değerlendirebilirsiniz. Bunun da 2021 sonu itibariyle başlayabileceğini öngörüyoruz. Bu ana senaryo etrafında pekala varlık fiyatlamaları nasıl olacak? Hisse senetleriyle ilgili Nilüfer Hanım yine bahsetti. Burada bir hızlı yükselişi biz 2020 yılında gördük. Dolayısıyla 2021'de de aynı hızda yine hisse senedi fiyatı global olarak yükselebilir mi? Bunu çok mümkün görmüyoruz. Ama yine de hisse senetlerinin pozitif bir ortamda olduğunu, fiyatların artabileceğini öngörüyoruz. Burada ama bir seçiciliğe biz önem veriyoruz. Artık her önümüze gelen şirketin hisse senedini aldığımız zaman para kazanabileceğimiz bir dönem değil. Bazı hisse senetlerinde fiyatlar çok çok yükseldi. Dolayısıyla uzmanların görüşleri alınarak bir şekilde yatırım yapılmasının doğru olduğunu değerlendiriyoruz. Onun dışında yine bol paranın olması diğer varlık fiyatlarını da olumlu yönde etkilemeye devam edecek. Örneğin mesela sektörler bazında teknoloji, sağlık, yenilenebilir enerji gibi uzun dönemde de zaten geleceği olan, ekonomide büyüme yeri olan, anlamı olan sektörlerin biz diğerlerine göre pozitif yönde ayrışacağını ve bu alandaki faaliyet gösteren şirketlerin daha fazla değer kazanabileceğini düşünüyoruz. Ayrıca 2020 yılında pandemiden çok olumsuz etkilenen sektörler oldu fiyatlama açısından. Bunlardan bir tanesi hava yollarıydı. Mesela önümüzdeki dönemde eğer aşılar çalışırsa ve insanlar seyahat etmeye başlayabilirse burada da büyük bir fırsat olduğunu görüyoruz. Ayrıca petrol fiyatları yine 2020 yılında en fazla olumsuz etkilenen emtia grubunun başında geliyor idi. Burada bir zaten düzeltme olmaya başladı. Önümüzdeki günlerde de bunun devam etmesi muhtemel gözüküyor. Dolayısıyla buralarda böyle bol paraya bağlı bir fiyat artışı gündemde. Mesela altın ve gümüş belki bizi izleyenler tarafından çok merak edilen unsur olacaktır. Eğer piyasadaki bol para miktarı böyle kalmaya devam edecekse altınla ilgili de fiyatın çok hızlı bir şekilde geri çekileceği öngörüsünde bulunmak çok zor olur. Ama altının fiyatını pozitif yönde etkileyen iki tane dinamik var. Bir tanesi bol para, diğeri de herhangi bir global düzeydeki risk. Şu anda baktığımız zaman bol para duruyor ama geleceğe dönük olarak bir umut var. O da altın fiyatının yükselmesine engel oluyor. Eğer bu Fed ile ilgili öngörülerimizde bir zamanın öne gelmesi söz konusu olursa altın fiyatı ile ilgili izleyicilerimizin dikkatli olması gerekir diye ben düşünüyorum. Gümüş tarafında ise gümüş hem kıymetli maden hem de sanayide kullanılıyor. Biden'la birlikte yenilenebilir enerji ve teknoloji alanında da çok büyük atılımlar olmasını beklediğimiz için artık gümüş kullanımının sanayide daha da artacağını öngörüyoruz. O nedenle gümüş fiyatlarının da bütün bu anlatılanlardan dolayı olumlu bir şekilde etkilenmesini bekliyoruz.
Peki Nilüfer, Tevfik Bey temaları anlattı. Biraz da yurt içine bakalım istersen. Türkiye konuşalım. Türkiye ekonomisi Ekonomi deyince biz hani sıradan ben vatandaş olarak kura bakıyorum. Kur nasıl? Şimdi TL'de ciddi bir değer kazancı var. Dolar TL'de 8,5'lardan 7'lere, hatta 7'lerin altını bile gördük. Merkez Bankamızın sıkı para politikası, ben enflasyonu hedefliyorum diyen, çok şahin duran ve şahin konuşan bir Merkez Bankası önümüzde. Bütçe zaten tüm dünyada az önce hep beraber konuştuk. Bütçeler açıldı, pandemi malum. Enflasyonumuz da belki yılın ikinci yarısında aşağı doğru düşecek diye ve büyüme de iyi olacak diye beklentiler var. Ben başlıkları söyledim. <laughs> Doğru mu düşünüyorum, doğru mu bekliyorum? Detaylar sende.
Doğru, çok doğru. Aslında özeti vermiş oldun ama biraz daha ben detaylandırmaya çalışayım.
Lütfen.
Dünyada olduğu gibi Türkiye'de de büyüme olumlu yönde sürpriz yapıyor. Bizde o sürprizin boyutu biraz daha fazla oldu. Yani yılı bilmiyorum hatırlar mısın ama IMF'nin veya bazı işte kredi derecelendirme kuruluşlarının tahminlerine baktığımız zaman işte %3'ten başlayıp böyle 5,5'a kadar giden daralma tahminleri yapılıyordu. Şimdi ama geldiğimiz noktada sanayi üretimi Aralık verisi de yayınlandı. Biz 2020 yılının tamamında böyle 2-2,5 gibi seviyelerde büyüme oranları görebiliriz. Bırak daralmayı, pozitif büyüme görebiliriz diye hesaplıyoruz. 2021 yılının Ocak ayı itibariyle ve hatta Şubat'ın da bir kısmını gözeterek öncü verilere baktığımız zaman da momentum kaybının çok sınırlı olduğunu görüyoruz. Yani büyüme 2021 yılına da pozitif momentumuyla taşınmış durumda. Bizim beklentimiz bu yılın tamamında %4,6'lık bir büyüme olabileceği yönünde. Ama riskler yukarı yönlü. Yani daha olumlu bir gerçekleşmede görme ihtimalimiz var. Burada zaten sadece baz etkisini koyduğun zaman bile %4'ün üzerine çıkıyorsun aslında. Dolayısıyla mesela IMF %6 büyüme öngörüyor. Yani olmayacak şeyler değil bunlar. Dolayısıyla büyüme tarafı iyi gidiyor. Enflasyona baktığımız zaman orada işler biraz daha karışık. Biraz daha orada zamana ihtiyacımız var. Şu anda Nisan ayına herkes gözünü dikmiş durumda. Çünkü zirvenin Nisan ayında yaşanması bekleniyor. Kimine göre %16, kimine göre %17 ama orada bir zirve olacağı tahmin ediliyor. Bizim de beklentimiz o yönde, 16,5'lar civarında bir zirve bekliyoruz. Sonrasında ise enflasyonun düşüşe geçeceğini tahmin ediyoruz. Bizim beklentimiz %11'ler civarında seneyi kapatmak yönünde ama bununla ilişkili Merkez Bankası'nın koyduğu tahmin %9,4 ve bizi oraya götürmeye yönelik de hamleler yapacağını, sıkı para politikası duruşunu koruyacağını söylüyor. Burada bence enflasyon konusundaki en önemli risklerden bir tanesi büyüme. Çünkü faiz arttırımının aslında kredi faizlerini arttırıp bunun ekonomiye aktarılması ve bir yavaşlama getirmesi, bunun da iç talebi sınırlayarak enflasyona düşüş yönünde katkı yapması bekleniyor. Yani böyle bir senaryo kurgulanmış durumda.
Ama büyüme çok iyi gidiyor. Yani Ocak ayında da çok iyi gitti. Burada finansal koşullardaki sıkılaşmanın aslında ekonomiye aktarımında bir miktar bir gecikme olduğunu gözlemliyoruz.
Sen çok daha iyi bilirsin. Kur aşağı gelince tüketicinin güveni artıyor bizde, değil mi? Daha rahatlıyor. Ekonomi iyi gidiyor diye düşünüyorum.
Aynen, sen şimdi dedin ben kura bakıyorum dedin. <laughs> Ben de yok bakma <laughs> demek istiyorum aslında. Çünkü dediğin gibi kura bakınca hani kur düşüyorsa o zaman demek işler iyi gidiyor deyip hani bu kredi mekanizmasının dışında da bir mekanizma var. Bir güven kanalı var. Yani her şey de krediyle dönmüyor. Güven oldukça borç almadan da kendi gelirini harcamaya dönüştüren insanlar, yatırım yapan kesimler var. O anlamda hani büyüme iyi gittiği için biraz enflasyon konusunda bir miktar daha da yüksek seviyelerin görülme riski olduğunu söyleyebiliriz. Merkez Bankası da zaten defalarca enflasyon konusunda yukarı yönlü risklere vurgu yapıyor. Bir diğer konu da emtia. Emtia fiyatları da bu yıl Tevfik Bey de bahsetti. Yani petrol 2020'de geride kalmıştı ama 2021 yılında hani yatırımcılar bakıyor acaba geride ne kaldı, ben nerede iyi para kazanabilirim diye. Petrol aslında o toparlanmaya adapte olamadı. Dolayısıyla şimdi geriden gelerek yükseliyor. O bizim enflasyonumuz açısından da bir diğer konu. Cari açıkta da biz düşüş bekliyoruz 2021 yılında. Yani 2020 çok istisnai bir yıldı. 36,7 milyar dolarlık bir açıkla kapattık ama turizm gelirlerindeki iyileşme ve altın ithalatının düşmesiyle birlikte biz burada da 22 milyar dolar civarında bir açık bekliyoruz. Ama sonuç olarak bu 22 milyar dolar da olsa bir finansman ihtiyacı olacak diye düşünüyoruz 2021 yılında. Dolayısıyla hani o iyi büyüme rakamlarını konuşuyoruz ama onların gerçekleşebilmesi için de bir yabancı para girişi de olması lazım. O nedenle senin girizgahta bahsettiğin bu yatırım, yabancı yatırımcı dostu veya yatırım ortamını iyileştirecek, şeffaf, fiyat istikrarı odaklı politikaların Türkiye'nin risk priminin iyileşmesine, yatırım ortamının iyileşmesine ve yabancı yatırımcının da aşırı pozisyonsuz seviyelerde olan yabancı yatırımcının da Türkiye'ye yeniden ilgi duymasına yardımcı olacağını ve bu politikaların da devam edeceğini tahmin ediyoruz. Burada kurla ilgili ve faizle ilgili iki konuya dikkat çekeyim. Ondan sonra da biraz daha bu temaların nasıl yatırıma dönüştürülebileceği hakkında konuşuruz muhtemelen. Burada kurla ilgili Merkez Bankası'nın sıkı duruşu elbette ki bir Türk lirasının değer kazancını sağlıyor. Ama önümüzdeki dönemde belki yılın ikinci yarısı olabilir, yani zamanlamasını öngörmek çok zor ama Merkez Bankası'nın rezerv biriktirme stratejisi çerçevesinde bir döviz alım ihaleleri başlatılma olasılığı var. Dolayısıyla hani şu andaki seviyelerin yılın sonunda da korunmasına yönelik bizde biraz soru işaretleri var. Biz biraz daha yüksek seviyeler görmeyi bekliyoruz sene sonunda. Bir onu belirtmiş olayım. Bir de faiz tarafında da hani yabancı yatırımcı biraz daha uzun vadeli tahvil tarafına ilgi gösterir. Orada da aynı zamanda tabii yurt içinde de çok büyük artık fonlar da emeklilik fonları veya normal yatırım fonları da çok büyük oyuncu artık tahvil piyasasında.
Onların da yine bakış açılarına baktığımız zaman biraz daha bu enflasyonun nerede dengeleneceğini, gerçekten ikinci yarıda düşüp düşmeyeceğini görmeyi beklediklerini ben düşünüyorum. Dolayısıyla tahvil piyasasında da biraz daha uzun vade tarafı için ikinci yarı daha potansiyel taşıyor diye görüyoruz.
Peki Nilüfer yurt dışında anlattı, yurt içinde geniş bir şekilde tüm noktalarıyla bizlere aktarmış oldu. Şimdi ben yeniden Tevfik Bey'e döneceğim. Artık yatırım tarafına doğru, fon seçmeye doğru isterseniz geçelim. Temel ortada konuları anlattık, açıkladık. Bu beklentiler ışığında hangi yatırım fonları öne çıkabilir? Biraz daha böyle spesifik sonuçla isterseniz devam edelim.
Barış Bey, ilk önce isterseniz şunu izleyicilerimize söyleyelim. Bir kere son yılda, yani 2020 yılında Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından alınmış vergisel bir şey var, teşvik var. Bunu ben belirtmek istiyorum. Türk lirasının desteklenmesi amacıyla Türk lirasına dayalı bir takım ürünlerde, mevduat da buna dahil ve bazı yatırım fonu türlerinde stopaj oranı fonlarda sıfırlandı, mevduatta da %5'e indirilmişti hatırlanacağı üzere. Dolayısıyla bunlar 31 Mart'a kadar devam ediyor olacak. Şimdi bu fonların içerisinde para piyasası fonları, borçlanma araçları fonları ve emtia fonları var. Bunları ben yine sırf bu vergisel avantajdan dolayı yatırımcıların değerlendirebileceğini düşünüyorum. Onun dışında anlattığımız temalara uygun olarak, yani global ekonomik ortam, Türkiye'deki ortama uygun olarak biz yatırım fonu önerilerimizi her ayın başında düzenli olarak yapıyoruz ve bunu fon dağılım önerileri videomuzla da tüm yatırımcılarımıza duyuruyoruz.
Her ay başında yapıyorsunuz.
Her ay başında yapıyoruz. Şubat ayı için mesela yaptığımız bu tahminde şunu söylemiştik. Özellikle düşük risk kategorisindeki yatırımcılara önerdiğimiz fon dağılımında %85 özel sektör borçlanma araçları fonu ve %5'er de yabancı hisse fonu, yerli hisse fonu ve altın fonu önermiştik. Orta risk düzeyine geldiğimiz zaman %55 özel sektör borçlanma araçları, %15 yabancı hisse, %20 hisse senedi fonu ve %10 altın dedik. Yine yüksek risk grubundaysa %35 bu sefer hisse senedi diyoruz. %30 özel sektör borçlanma araçları, %20 yabancı hisse senedi ve %15 de altın önerdik. Ama bunlar dinamik süreçler. Dolayısıyla izleyicilerimizin her ay başında bizim internet sitemize gelerek o ay için hangi yatırım fonlarını önerdiğimizi takip etmelerini ben buradan tavsiye ederim. Şimdi bunlar bizim dönemsel olarak yaptığımız ve yatırımcılara da söylediğimiz yatırım tavsiyelerimiz. Ama onun dışında biraz da uzun vadeli olarak yatırım fonu konusuna nasıl bakmalıyız ya da yatırım konusuna nasıl bakmalıyız? Ben biraz da buraya girmek istiyorum müsaadenizle. Bir kere uzun dönemde doğru Yatırım alanını seçebilmek çok kıymetli. Geleceği görebilmek ya da geleceği neyin şekillendirdiğini tahmin edebilmek ve bu tahmin ettiğimiz ekonomik aktivitenin içerisinde olabilmek ondan pay almamızı sağlıyor. Bundan neyi kastediyorum? Mesela tarihsel olarak ekonominin bir geçmişine doğru yolculuk yapacak olsak 1800'lü yıllar buhar enerjisinin kullanılmaya başlandığı, ondan sonra elektriğin ilk defa kullanılmaya başlandığı yıllar, 1840 demir yolu, ondan sonra 1880'ler içten yanmalı motorların keşfedildiği yıllar. Ondan sonra 1900'lere gelince telefonu aktif olarak kullanmaya başladık. Ondan sonra 1980'lerde bilgisayar, 2000'lerde artık internet çağına geldik. Şimdi biz bunların ilk oluşum yıllarında olsaydık ve yatırımı bu alanda faaliyet gösteren şirketlere yapabilseydik durumumuz nasıl olurdu? İyi bir yatırım yapmış olurduk, değil mi? Dolayısıyla gelecekte ne ön plana çıkacak, bizi ne şekillendirecek, bunu tahmin edebilmek çok önemli. İşte kullandığımız elektronik araçlardan kullandığımız yazılımlara kadar baktığımız zaman bunların ilk çıktığı günleri, ondan sonra bu da tutar dediğimizi hepimiz hatırlarız. Ama bunu tutar deyip o ürünü satın almak yanında bir de keşke o ürünü üreten firmaların yarattıkları katma değere, değil mi, ortak olabilseydik. Biz şu anda iş portföyü olarak bu işi yapmaya gayret ediyoruz. Önümüzdeki dönemde neler ön plana çıkacak? Gelecek dönemin büyük şeyi nedir? Bunu yakalamaya çalışıyoruz ve bu büyük şeyi yakalayan temayı da ürünleştirmeye gayret ediyoruz. Bu amaçla elektrikli araçlar fonunu yaptık. Bu amaçla karma teknoloji fonunu yaptık. Bu amaçla yenilenebilir enerji fonunu yaptık ve bu konudaki yeni ürünlerimiz de önümüzdeki dönemde geliyor olacaklar. Dolayısıyla benim yatırımcılara tavsiyem, evet bizim riske dayalı fon dağılım önerilerimize muhakkak baksınlar. Kısa dönemli para yönetimlerinde bundan da yararlansınlar. Ama uzun dönemli para yönetimini yaparken muhakkak ve muhakkak kendilerine yakın hissettikleri bu temalardan yararlansınlar ve o temayı yatırıma dönüştürebilecek ürünlerimizle dönsünler, o gelişen piyasalardan yararlanma imkanını bulsunlar diye ben öneririm.
Bu tema işi gerçekten önemli. İş portföyde bu tematik fonlarla bence kendini oldukça ayrıştırıyor. Sektörde bu konuda öncülük ediyor. Ben bunu açık yüreklilikle burada söyleyebilirim. Şimdi nereden alacağız? Hem sizin önerileriniz, fon önerileriniz hem de diyelim ki tematik fonlardan birini almak istiyoruz. Nerelerden alabiliriz? Ve bu fonların kimler yönetiyor, içeriği nasıl belirleniyor? Onunla tamamlayalım Tevfik Bey.
Şimdi bizim bu fonlarımızın yönetimiyle ilgili içeride portföy yönetim ekibimiz var ama portföy yönetimi ekibimizin içerisinde de uzmanlaşmış kadrolarımız var. Bu uzmanlaşmış kadrolar her biri kendi ilgi alanına giren fonu yönetir durumdalar.
Hisse senedi yurt içi, bununla ilgili uzman bir kadromuz var, bölümümüz var. Dolayısıyla hisse senedi fonlarımızı bu bölümde yönetiyoruz. Yine sabit getirili ürünler departmanımız var. Burada da daha çok borçlanma araçlarına yönelik olarak ürünlerimizi yönetiyoruz. Çok varlıklı portföy yönetim bölümümüzde ise yine bu sefer birden daha fazla varlık sınıfına yatırım yaptığımız ve uzmanlık gereken alanlardaki ürünlerimizi yönetiyoruz. Son olarak da belki şunu söylemek lazım. Alternatif yatırım araçları bölümümüz var. Burada da girişim sermayesi ve gayrimenkul yatırım fonlarına yatırım yapıyoruz. Bu fonlar nereden alınabilir? Fonları nereden bilgi sahibi, bu fonlar hakkında nereden bilgi sahibi olabiliriz? Bir kere İş Portföy'ün internet sitesi işportföy.com.tr'ye girdiğimiz zaman bu fonlarla ilgili her türlü bilgiyi elde edebiliyoruz. Tefas.gov.tr'ye gittiğimiz zaman yine fonlarımızla ilgili her türlü bilginin alınması mümkün. Ülkemizde kurulu bütün banka ve aracı kurumlardan da dönüp bu fonlarımızın alınabilmesi mümkün. Orada bu kurumların tamamı TEFAS'a üyeler. Dolayısıyla da bu fonlarımızın bu banka ve aracı kurumlar vasıtasıyla alınması mümkün.
Herhangi bir bankanın cep telefonu uygulamasından iş portföy fonlarını almak mümkün.
Yatırım fonu almak artık çok kolay.
Peki. Çok teşekkür ederim. Tevfik Eraslan, ağzınıza sağlık. İş Portföy Genel Müdürü ve İş Portföy Genel Müdür Yardımcısı ve Baş Ekonomistimiz Nilüfer Sezgin. Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Biz teşekkür
İşte Fon'da bir sonraki yayında buluşmak üzere.